Bugün böyle salaş, rahat bir pantolon günü. Altına bir spor ayakkabısı, üstüne bir gömlek. Mükemmel olacak. Kombine başlayalım. Siyah pantolonumu önce giydim. Altına da beyaz bir spor ayakkabısı giydim. Üzerine beyaz bir gömlek. Bir sivit atacağım ki böyle bir tık hava versin. Her seferinde bir tık hava veriyoruz. Sıra takılarda. Siyah detaylı gold bir kolye. Klasik halka küpeler ve bir yüzük. Benim yüzüğüm aşırı tatlı. Şuna bakın. Lucky yazıyor. Çok sevimli. Şu an iyiyim ama buna bence saçlarımızı birazcık toplamamız gerekiyor. Şöyle. Böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle yarım toplanmış saçlarla kombinimiz tamamlandı bence. Bir bakalım. Bayağı rahat. Bayağı rahat ve güzel. Hafta sonunu karşılayan bir kombin. Klasik bir çanta takacağım buna. Şöyle. Ay çok güzel oldu. Tam bir cuma kombini bence. Hafta sonu gelsin diyor. <laughs> Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yorumlara yazın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.